Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere lscd komutlarını anlatacağım Linux'ta. Terminal penceresini açıyorum. Öncelikli olarak burada yapmanız gereken terminal kütüphanesini güncellemeniz, daha sonra da işlemlerinize devam etmenizdir arkadaşlar. Şimdi ls ve cd komutlarına değinelim. Dosyalar arasında gezinmemizi sağlayan, olanak sağlayan komutlardır. Ls komutuna değinelim. Ls komutu arkadaşlar listeleme işlemi için kullanılan komuttur. Terminal penceresinde hemen şu ls komutunu girelim ve enter diyelim arkadaşlar. Ubuntu üzerinden devam ediyorum bu arada. İçi boş olduğu için bu klasörleri bize vermiş oldu. Burada klasörler ve dosyalar home klasöründe bulunan klasör ve dosyalardır arkadaşlar. O yüzden terminal penceresine ls yazdığınız takdirde en kök klasöre gidip oradaki klasör ve dosyaları listeleyecektir bize. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz ls-l parametresini girip enter demeniz yeterlidir arkadaşlar. Böylece örneğin desktop klasörünün hangi tarihte oluşturulduğunu bize söyleyecektir. Kimin hangi kullanıcı adına kullanıcı adı üzerine açıldığını, yaratıldığını veya değiştirildiğini. Şimdi bu dosya klasörler açıkta olan, yani gizli olmayan dosyalar. Ancak gizli dosyaları da görmek isterseniz şu şekilde komutu verebiliriz. Ls-la diyorum arkadaşlar ve enter diyorum. Bakın burada şunu bir genişleteyim. Burada gizli olan dosyaları da bize vermiş oldu. Bakın şunlar. Ayırt edebilirsiniz zaten. Şunlar mesela. Şunlar gizli dosyalarımızdır arkadaşlar. Terminalden değil de klasörden gidip görmek isterseniz eğer klasör içerisindeyken Ctrl H tuşları ile gizli dosyaları görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan biraz Windows'tan farklı buradaki ortam. Dosyalarınız çok fazla ise ve daha düzenli listeleme almak isterseniz less ve more komutlarını kullanabilirsiniz. More komutunu zaten Windows'ta göstereceğim. Hani ileriki videolarımda. More komutu Windows'ta var. Yalnız burada farklı olan less komutu arkadaşlar. Bu komutlar ne işe yarar? Bu komutlar arkadaşlar parçalı çıktı almamızı sağlar. Kullanımı bu şekildedir. Bakın ls-la yazdım. Boşluk bırakıyorum. Karakter less diyorum arkadaşlar ve enter diyorum. Bakın her enter tuşuna bastığımda Bize cümle satır satır ve bitti arkadaşlar. Satır satır bize dosyaları, bilgileri verecektir arkadaşlar. Şunu kapatayım. Şimdi more parametresini deneyeyim. Ls -la diyorum. Boşluk, karakter, boşluk, more. Enter'a basıyorum. Bakın burada da bize sıralı bir şekilde bilgileri vermiş oldu. Enter tuşuyla satır satır, space tuşuyla sayfa sayfa listeleme yapılır arkadaşlar. Bu bilgileri bir mesela text dosyasına kaydetmek istiyorum ben. Bunun için şu komutu girmeliyim. Yine ls -la diyorum. Ayrıntılı bilgiler için. Büyüktür diyorum. Mesela dosyamızın ne ismi ne olsun? Dosya bilgileri olsun nokta text olsun. Enter dedikten sonra arkadaşlar yani ls komutunu ille de bulunduğumuz dizin içinde kullanmak zorunda değiliz. Bunu dizine kaydetmiş oldu arkadaşlar. Home dizine bu arada. Şimdi ls komutlarını demin de bahsettiğim üzere ille de bulunduğumuz dizin içerisinde kullanmak zorunda değiliz. Mesela farklı bir dizindeyiz. Şu an kök dizinindeyiz. Ben ls diyorum. -l diyorum. Slash diyorum. Mesela etc klasöründeki dosyaları, klasörleri listelemek istiyorum. Bunun için şu komutu girdim ve enter'a bastım. Ls -l slash etc komutunu. Yine burada mesela etc girdim. Etc dedim. Sıralı bir şekilde almak istiyorsam yine de şu şekilde gelebiliriz arkadaşlar. Bakın bize bütün bilgileri veriyor. Tabii ben enter'layarak hızlıca ilerledim arkadaşlar. Mantık bu şekilde. Şunu da göstereyim. ETC'deki dosyaları veya klasörleri kaydetmek istiyoruz mesela. -l diyeyim buna. Pardon, ters slash slash etc diyorum. Kaydetmek için şu ifadeyi parametre kullanıyorum. Büyüktür parametresini. Mesela kayıtlar diyeyim nokta text. Enter diyorum arkadaşlar. Etc klasörüne bilgileri kaydetmiş oldu.
Pardon, home kök klasöre. Şimdi cd komutuna gelelim. Cd komutu ise arkadaşlar dizine, yani bir dizinden farklı bir dizine geçmeye yarayan, atlamaya yarayan bir komuttur, parametreler arkadaşlar. Nasıl ki Windows'ta CMD ortamında cd yani cd komutu ile üst dizinlere doğru çıkıyorsak veya dizinden dizine doğru atlıyorsak, kopyalama işlemleri, değiştirme işlemleri yapıyorsak burada da bu durum söz konusudur. Bunun için, pardon, bir temizleyeyim. Bunun için şunu girebiliriz. Slash diyorum, pardon, cd diyorum arkadaşlar. Slash dedikten sonra pardon, şurada bir boşluk olması lazım. Bakın kök klasöre geldi mesela. Burada ben ls yapacağım. Yani listeleme işlemleri yapacağım. Kök klasöründe bulunan dosyaları, klasörleri her neyse bize vermiş oldu arkadaşlar. Mesela yukarıda da cd komutu ile en üst dizine gittik, kök klasöre. Önceki yaptığımız işlemler ls parametresiyle, komutuyla yaptığımız işlemler home sürücüsünde, klasöründe pardon, bulunan dosyalar ve klasörler. Ancak şimdi cd komutu ile ben en kök dizine geldim. Kök dizine geldiğimi nereden anlayacağım? Şu dolar işareti, ters slash dolar, pardon, slash dolar işaretiyle. Listeleme işlemlerini yaptıktan sonra zaten bize gereken dosya ve klasörleri vermiş oldu. Şu an kök klasördeyiz. Windows'ta kök klasöre geldiğinizde zaten C şu şekilde yazar veya D şu şekilde yazar arkadaşlar. Şimdi klasörler ve dosyalar arasında gezinmeler yapalım. Mesela ben tekrar ls dedim. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Şu şekilde yapacağım. Cd diyorum. Slash. Mesela hangi klasöre girmek istiyorum? Ben bin klasörüne girmek istiyorum. Enter derken sonra bin klasörünün içine girmiş oldum. Burada listeleme işlemi yaptıktan sonra bin klasörünün içerisinde bulunan dosya ve klasörleri bize listelemiş oldu arkadaşlar. Bakın cd parametresiyle bin klasörüne girdim. Bin klasörüne girdikten sonra da ls ifadesini yazdım ve ekrana dosya ve klasörleri bin klasöründe bulunan dosya ve klasörleri listelemiş oldum arkadaşlar. Umarım anlatabiliyorumdur. Başka bir mesela şunu deneyelim. Burada bin klasörüne giriş yapmıştık. Klasörüne girmiştik. Mesela en üste dönmek için cd nokta nokta slash komutunu kullanıyoruz. Mesela iki dizin gitmek istiyorsak, mesela şöyle diyeyim. Mesela cd boşluk nokta nokta slash dedim. Bakın bin'den, yani bin klasöründen çıktı, kök klasöre gitti. Mesela şu şekilde yapayım. Tamam, şöyle yapayım.
Şimdi ben iki dizin geriye gitmek istiyorum. Bunun için 2 nokta slash 2 nokta slash enter diyorum arkadaşlar. Tabii bir dizin geriye gitti. İki dizin komutunu ben yazdım burada. Ancak bir dizin biz içeride olduğumuz için bizi yine bir dizin geriye atmış oldu arkadaşlar. Mantık bu şekilde. Pwd komutuna değinelim. Pwd komutu o an hangi dizin üzerinde, içerisinde çalışma işlemler yapıyorsak bize o bilgileri verir. Mesela ben şu an pwd komutunu gireyim. Girdikten sonra işte bize kökte işlem yaptığımızı bize verecektir arkadaşlar. Mantık bu şekilde basit arkadaşlar. Bakın pwd. Demin kök hücredeydik. Şu an home'dayız. Home klasörün içerisinde bulunan spy dizininde işlemlerimizi sürdürmekteyiz arkadaşlar. Mantık bu kadar basit. Ls listeleme işlemleri yapar. Yanındaki ls komutunun yanındaki parametrelerde işte ayrıntılı bilgiler almak için veya mesela enter ve space tuşlarını da sizlere öğretmiş oldum. Sıralı bir şekilde bilgiler almak için o parametreleri ls komutunun yanında kullanabiliyorsunuz. Cd komutları Windows'ta da aynı, Linux'ta da aynı. Dizinler arası işlemler, geçişler yapmaya yarayan komuttur, parametreler arkadaşlar. Bu videom bu kadar. Sonraki videolarımıza görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.